Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı, bin yüz altmış beşinci günüm. Dünden bu yana evdeydim. Bugün akşam üzeri ilk defa çıkıyorum. Hava yağmurluydu ama şu anda kesilmiş. Ancak yerler ıslak. Beş gün sonra seçim var. Ve bu seçim ülkemizin en önemli seçimi. Şu anda kaldırımda insanların arasından yürümeye çalışırken bir yandan da konuşmaya çalışıyorum. Çok önemli gelişmeler oluyor son günlerde. Kim kimi destekliyor, kim kime karşı, hangi oy nereye gidecek. Ama ben umutluyum. Ben umutluyum. Türkiye değişim isteyecek. E, kapıya yaklaşıyorum ve şimdi açıl susam açıl diyeceğim. Ve kapı açılacak. Açıl susam açıl dedim. Kapı açıldı.